Merhaba, bugün sizlerle üzgünken yaptığınızda kendinizi acayip iyi hissettirecek bazı tavsiyeler verdim. Mesela diyelim ki bir gün canınız bir şeye çok sıkıldı ve çok üzgünsünüz. Geldiğiniz zaman yolda gördüğünüz insanlara kibar davranırsanız üzüntünüz belki de geçecektir. Aslında bunu saymayalım çünkü sıradan insanlar dışında her insan insanlara iyi davranır ve kibar olur. Yani insanlara birazcık daha kibarlaşırsanız kendinizi gerçekten çok mutlu hissedeceksiniz. Mesela yolda gördüğünüz küçük bir çocuğun bir şey taşıyamadığı gördüğünde ona yardım edin. Bu sizi mükemmel hissettirecek. Tabii eminim yapanlarınız vardır. Ben yapmayanlarınıza sesleniyorum. Veya yolda gördüğünüz bir insana küçücük bir gülümsemeniz bile size o günkü mutluluk olarak yetecektir. Sevdiğiniz bir insana seni seviyorum günde kaç kere dersiniz? <laughs> Tabii ki de 0. Seni seviyorum kelimesi aslında çok önemli ve çok sihirlidir. Fakat çoğumuz bunu çok az söyleriz ve buna ben de dahilim. Ben de artık hayatımda yeni kararlar almaya başladığım için artık sevdiğim insanlara onları sevdiğimi hatırlatacağım. Bunun kime ne zararı olabilir ki? Tam tersine çok yararlıdır. Hem sizi mutlu eder hem de onun sevildiğini hatırlatırsınız. Diğer taraftan dışarıda çiçek topladınız mı ne zamana kadar? Tabii belki bu korona zamanlarında dışarıda çiçek toplayamazsınız. Fakat bu salgın bittiği zaman dışarıda çiçek toplayıp, çimlerde yuvarlanıp, ağaçlarla konuşmayı denediniz mi hiç? Doğanın bize söylediği ne kadar çok şey var. Bence bunları görmezden gelmememiz gerekiyor. Diğer taraftan da dışarıda gördüğümüz hayvanlar için bir kap su ve bir kap yemek bırakabiliriz. Ben bunu zaten çok uzun zamandan beri yapıyorum. Hayvanlara biraz mama dökebiliriz, onları besleyebiliriz. Sosis salam kedilere verdiğiniz zaman çok seveceklerdir ve onlar yedikleri zaman kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Ben yaptığım için bunu biliyorum. Onun haricinde özür dilemeyi de bilmemiz lazım arkadaşlar. Çoğumuz insanları kırıyoruz fakat gururumuzu yediremediğimiz için özür dileyemiyoruz. Özür dilerim iki kelimedir fakat sihri çok fazladır. Özür dilediğiniz zaman karşı tarafın bakışları yumuşayacaktır, yüzünde bir gülümseme gelecektir ve size karşı düşüncesi daha da iyiye değişecektir. O yüzden bence özür dilemek de çok iyidir. Ya da mesela lokantaya gittiğinizde veya bir kafeye gittiğinizde çalışan bir garson gördüğünüzde çok fazla mı işi var, çok fazla mı tabak taşıyor? Ona hemen sizin masaya geldiğinizde servis yapmamasını söyleyip, işine gitmesini söyleyip siz kendiniz servis yapabilirsiniz. Yani onların yükünü hafiflettiğinizde bu da sizin içinizi kuş gibi hafifletecek ve çok mutlu olacağınıza eminim. Onun haricinde büyüklerinize karşı saygılı olmak ve bayramlarda onların elini öpmek de bana hep kendimi çok iyi hissettiriyor. Sizi bilemem.
Şeker bayramında, yani Ramazan bayramında şeker toplamaya gitmek, bu da beni çok iyi hissettiriyor. Ve kültürlerimizi ve geleneklerimizi yaşatırsak bu da bizi çok iyi hissettirir. Çünkü böylece daha da güçleniriz ülke olarak. Kültürlerini ve geleneklerini yaşayamayan bir ülke zaten toplumdan yok olup silinecektir. O yüzden sizden bir isteğim var. Bence bayramlarda tekrardan şeker toplamaya başlayabiliriz. Çoğu kişi bunu yapmıyor büyük şehirlerde. Fakat ben büyük şehire, yani İstanbul'a, Batman'da hep yapıyorduk. O bayramların tadı çok güzeldi. Batman'dan İstanbul'a geldiğimizde o bayramlar bitti sandık ama ben tabii tekrar gitmeye başladığım için bence hala çok güzel. Başka ne yapabilirsiniz? Onu düşünmeye başlıyorum. Hobilerinize daha çok vakit ayırın. Bu da sizi çok mutlu hissettirecek. Mesela resim yapmayı mı seviyorsunuz? Oturun yapın. Şarkı söylemek mi istiyorsunuz? Söyleyin. Hayatta hiçbir şeyi ertelemeyin. Bu benim altın kuralım. Hiç mezarlık ziyaretine gittiniz mi? Orada belki binlerce mezar vardı. Gördünüz değil mi? Peki o mezarlardaki insanlar ölmeden önce bir gün capcanlı yaşıyorlar değil mi? Ölmeden önce yapmak istedikleri her şeyi söylemişler. Fakat bunu hiçbir zaman yapamadılar. Mesela gittikleri zaman küçük bir çocuk bisiklete bineceğini söylemişti. Fakat geldiği zaman yarın bisiklete binerim ya ne olacak dedi. Ancak yarın asla bisiklete binemedi. Çünkü yarın ölmüştü. Ölümün bizi ne zaman bulabileceğini bilemeyiz. Tabii şimdi bu mutluluk videosunu içinizi karartmak gibi olmasın. Fakat her an ölüme hazırlıklı olalım. Özellikle de şu zamanlarda, bu virüs zamanlarında ölüm gerçekten çok kolay. Bizim karşı sitede bile 3 kişinin öldüğünü öğrendiğimde ben şok oldum. O yüzden hayatta hiçbir şey ertelememelisiniz. Her şeyi ölmeden önce içinizde ne kaldıysa yapmalısınız. İçinizde ukde bıraktığınız hiçbir şey olmadığı zaman zaten bence kendinizden mutluluk gelecektir. Hikayeler, şiirler ve yaratıcılığınızı gösteren şeyler yapmak da bence sizi çok mutlu edecek ki ben bunu deniyorum ve yapıyorum. Her zaman yapıyorum. <laughs> Kendinize zaman ayırın. Müzik dinleyin, dans edin. Dans etmek de çok güzel bir aktivitedir. Paten kaymak da bir o kadar öyledir. Soyluna sağ olsun. Benim şu anda aklıma gelenler bu kadar. Fakat eğer isterseniz bu videonun ikincisini de çekebilirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.